Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere rafine şekersiz hazırladığım pankeklerin tarifini vereceğim. Şeker yerine doğal tatlandırıcı kullanacağız bu tarifimizde. Sunum sırasında da üzerine bal ya da yanında çikolatalarla, reçellerle birlikte hoş bir sunum elde edebilirsiniz. Lafı çok da uzatmadan hemen tarifine geçmek istiyorum ben. Tarif boyunca da tüm detayları, püf noktaları açıklayacağım. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Derin bir çırpma kasesine iki adet yumurtayı alalım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar doğal tatlandırıcı olarak kullandığımız hurma özümüzü katalım. Hurma özü elinizde yoksa yerine elma suyu konsantresi de ekleyebilirsiniz. Burada amacımız tatlandırıcı olarak şeker kullanmamak. Yani rafine şeker yerine doğal bir tatlandırıcı kullanıyoruz. Hurma özü ve yumurtayı önce bir çırpıcımızla çırpıyoruz. Dilerseniz bu aşamada mikserde kullanabilirsiniz. Ben mikseri çıkartmadım. Böyle direkt tel çırpıcıyla daha kolay geldi. O yüzden hemen çırparak hazır hale getirdim. Bu arada bana, yani kanalıma destek olmak için de tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Sizin desteğiniz sayesinde ben biraz motive oluyorum ve kanalım büyüyor. O yüzden destek olursanız çok sevinirim. Daha sonra üzerine bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve son olarak da bir buçuk su bardağı unumuzu ekleyip tekrar çırpma telimizle bu malzemelerimizin karışmasını sağlıyoruz. Kıvamı tam yerinde, tam ölçülü bir tariftir. Zaten videoda da görüyorsunuz. O yüzden tarif dışına da çıkmamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi kıvamını da göreceksiniz zaten. Bu şekilde pürüzsüz olana kadar hamurumu karıştırmaya devam ediyorum. Söylediğim gibi bu aşamalarda mikserde kullanabilirsiniz tabii ki. O zaman daha e, pürüzsüz de elde edebilirsiniz. Yani daha kısa sürede daha pürüzsüz bir hamur elde edebilirsiniz. Ve bu şekilde hamurumuz hazır hale gelmiş oluyor. Çok pratik gerçekten, özellikle de yani çocukların da çok sevdiği bir tarif pankek biliyorsunuz. Kahvaltıların vazgeçilmezi, özellikle de hafta sonu kahvaltılarının vazgeçilmezi.
Yanmaz yapışmaz bir tavayı ocağımıza alalım ve tavanın ısınmasını sağladıktan sonra eğer varsa bu şekilde bir sos şişesinin içerisine koyarak daha düzgün şekilde pankekler elde edebilirsiniz. Yoksa da hiç problem değil, yine kaşıkla iki üç yemek kaşığı üst üste olacak şekilde direkt böyle orta kısımdan ekleyerek yine pankeklerinizi hazır hale getirebilirsiniz. Yani önemli bir püf noktasını da söylemek istiyorum sizlere. Pankekleri pişirirken böyle yağsız, e, yapışmaz bir tavada, böyle üst kısmı da hafif sıvı olduğunda, yani tam pişmiş görmeyeceksiniz. Bu aşamada çevirirseniz bu görüntüde bir pankek elde etmiş olursunuz. Üst kısmının kesinlikle, yani bu gözenekli kısmının iyice böyle kurumaması gerekiyor. Biraz böyle sıvı kalması gerekiyor çevirmeden önce. Bu aşamaya dikkat ettiğinizde pankekleriniz gerçekten o, e, yani rengi yakalamış olacaksınız. Aksi halde böyle yani biraz daha, e, düzensiz kızarmış pankekler elde ediliyor. O yüzden bu noktaya dikkat ettiğinizde çok güzel pankekleriniz olacak. Tavaya yağ eklemeden pişirmeniz gerekiyor. Yani bu şekilde hani yapışmaz bir tavanız olursa çok daha kolay bir şekilde, güzel bir şekilde pankeklerinizi hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok kolay bir tarif. Pişen pankekleri de servis tabağına alıyorum. Daha sonra tekrar sos şişemi tavaya sıkarak yine ikinci part pankeklerimi hazır ediyorum. Ben adet olarak saymadım açıkçası ama bu tarifle yirmi yirmi dört adet pankek elde edebilirsiniz. Kişi sayısına göre miktarı arttırırsınız. Benim bu verdiğim tarif dört kişilik tarif diyebilirim. Sizler duruma göre miktarı arttırabilirsiniz. İşte misafiriniz gelecek olur mesela. O zaman iki katı, üç katı şeklinde de tarifi hazırlayabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenme çantasını da hazırlayıp koyabilirsiniz. Malum okulların da açılmasına az kaldı. Ya da böyle işte pankeklerinizi hazırlamışsınızdır, fazla kalmıştır. Hemen ne yapıyoruz onları? Bir saklama kabıyla birlikte dondurucuya kaldırabilirsiniz. Daha sonrası için pratik bir şekilde pankeklerinizi de çıkartırsınız.
Pankeklerin bir kısmını da böyle üst üste alıyorum ben servis tabağında hoş görünmesi için. Yanına bal, reçel ya da çikolata gibi farklı farklı işte soslarla sunum oluşturabilirsiniz. İşte çilekler, muzlarla çok güzel bir sunum tabağı yapabilirsiniz. Görüyorsunuz gayet güzel de kabardı, yumuşacık dokulu pankeklerimiz hazır. Süt burger tarifi de vereceğim yakında. Onun için de takipte kalın. Süt burgerleri de çocuklarınız için kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. En pratik şekliyle onu da kanalıma ekleyeceğim. Pankek tarifimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.